Arkadaşlar Emre U C yüklemiş, sekiz bin yüz U C'si var. Dedi ki kardeşim sen bu işlerden anlıyorsun, sen bu işin pirisin. Yalansam yalan de.
At yalanını inananı.
Baba bir dakika, sana bir buz diyarı çıkarayım da aklın başına gelsin. Çıkarmayan adam değil lan.
Değil lan.
Tamam lan.
Hadi lan. Hadi göster lan.
Geldi lan.
Gel lan buraya.
Hadi lan.
İn lan hadi.
Gel lan.
Biraz yakın göreyim.
Emre.
Ananı avradını. Seni yener miyim emojide?
Bokumu yenersin. Nereye yeniyorum?
Şaka lan şaka.
Dur bekle. Tamam bak be. Adamsın pokunu yiyen Mehmet. Adamsın, yapıyorsun bu sporu.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Emre'nin hesabını çaldık.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Emre'nin hesabında sekiz bin yüz U C var. Emre'nin hesabını yürüttük. Şimdi o hesabı dizeceğimi sanıyor ama ben onun içinden geçeceğim hesabının. İsmini mi değiştirmeyeceğim? Her şeyi yapacağım.
Ben hemen şuradan şifremi değiştiriyorum. Şerefsiz.
Lan şaka.
Hani lan hesabı düzecektin? Şerefsiz. Ben sana güvendim.
Şaka yapıyorum, dur. Lan dur bir dakika, tamam.
Ha.
Arkadaşlar Emre U C yüklemiş, sekiz bin yüz U C'si var. Dedi ki kardeşim sen bu işlerden anlıyorsun. Sen bu işin pirisin. Yalansam yalan de.
At yalanını inananı.
Size sorabilir miyim?
Abi.
Kanalıma abone olanlara da U C vereceğim de söyler misin?
Çekiliş varmış Emre'nin kanalında, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gidip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emre de çok güzel P U B G Mobile videoları ayarlayacak. Şimdi bu videoda çok uzun zamandır yaptığımız Emre'nin hesabını gizlice dizdim videosunu.
Bu sefer Emre'nin hesabını Emre ile birlikte dizdik videosu çekeceğiz.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
sekiz bin yüz U C var. Emre yeni P U B G Mobile'e başladı. Çarın içinden geçeceğiz. Royal Pass'i fullleyeceğiz. Daha sonra şu yeni gelen X Suite almayı planlıyorum. İnşallah çıkarsa X Suite alacağız. Videoya geçmeden önce Emre kardeşim bir like istenme. Sen iste kardeş.
Abone olun. Benim için yapın. Bu şere... Ay Mehmet için yapmanıza gerek yok. Benim için yapabilirsiniz arkadaşlar.
Lan ipne.
Seni bu...
Tövbe estağfurullah.
Çünkü ben like istiyorum, atmıyorlar kardeş. Ben like istesem de yok kardeş. Biz de at.
Adam olana like atıyorlar kardeş.
Emre bana adam değil mi dedin?
Velo.
İsmini değiştiriyorum.
Ha tamam tamam, vallahi isim bulamıyorum. Vallahi diyorum isim bulamıyorum. Yeter.
Özür dile benden.
Sen özür dileyim Mehmet abi.
He. Adamsın de, en büyük adam sensin de.
Senin gibi adamın e, sen en büyük adamsın.
Değişiyorum ismini.
Yok adamın dibisin. Bir saniye telefon çalıyor. Alo merhabalar.
Ya da niye telefona bakıyorsun?
Bir saniye. Yalnız ben erkeğim ya. Abla değilim. Abi orada ekmek kulübesi var.
<laughs> Ya bu ne oğlum? Ben nereye düştüm ya? Allah kurtarsın.
Mehmet abi.
Ya birader ismini değiştim.
Let's go. Adam gelecek.
Sen gelene ismini değiştim.
Yapma lan. Yapma lan.
Yok be oğlum, ayıp ediyorsun ha. Ben senin hesabını dizdim diye söz verdiysem dizerim kardeş. Hazır mısın?
Sen adamsın. Değil, hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Öncelikle Royal Pass Elite Pass'ını çekiyoruz Emre kardeşimin. Hayırlı olsun.
Tamam kardeşim, darısı sana inşallah diyeceğim de senden var mı?
yirmi altı seviye olduk hemen Emre. U C olarak seçiyorum.
Aa.
Devam. U C.
Devam devam. Dur benim gözüm biraz yakın göreyim.
Devam. Emre.
Ananı avradını. Üf.
Bak o Emre.
Oo.
Emre.
Bekle. Dur bekle.
<laughs>
Sakın yapma.
Bak Emre, tam senlik bir dans bu.
Oo.
Bak dansa bak şimdi. Dansa bakıyor musun?
Dur bakayım.
Bak.
Çıldır.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Çıldır.
Aynı. Aynısıyız.
Şimdi biz bununla yetinir miyiz Emre?
O. Yetinmeyiz.
Asla.
Yetineriz.
Bak sana şimdi ne alacağım. Bak izle.
Ne alacaksın lan bana? Araba da varmış Mime.
Bak kanka, önceden şu bu emoji çok değerliydi, tamam mı? Sana bunu alıyorum. Direkt bu sürümcü emojisi. Sürümcü.
Oo, bunları ala hepsini koyamıyor muyum?
Hepsini koyamıyorsun he. Bir sen akıllısın amına koyayım. Hepsini al. yirmi sekiz seviye olduk. U C geliyor. Oda moda geliyor. Emre artık yayınlarda oda kurabileceksin. Bak şimdi. Bak bak tipini gördün mü?
Aynı sana benzedim.
İsmini değişiyorum.
Ya şaka şaka şaka. Yani senin gibi yakışıklı oldum diyorum yani. Ya Mehmet dur bekle geliyor.
Yeter lan yeter!
Burada bir tane Win doksan dört aldık arkadaşlar. Araba aldık burada, çok güzel. Bir de işte emoji falan aldık. Sürümcü emojisini aldık.
Geldim. Geldim Mehmet.
Hoş geldin kardeş.
Ha nerede kaldık Mehmet?
En son ismini değişiyorduk.
Yok yok oraya geçtik.
Tamam şimdi Emre, biz bununla bunun yanında kalmayız kardeşim, tamam mı?
Ha. Of. Of.
Seni otuz seviye yaptım. Birazdan otuz bir seviye yapacağım.
otuz bir.
Ne kadar komik.
Ha ben de tam onu diyecektim.
Bak emojiye bak şimdi Emre. Emre emojiye bak.
Seni yener miyim emojide?
Bokumu yenersin. Nereye yeniyorum?
Şaka lan şaka.
Bak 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 emojiye bak. Götünü sallıyor.
O twerk yapıyor.
<laughs> Twerk yapıyor. He he buldum buldum. Şimdi Emre.
Sonunda be.
Bak.
Sonunda. Ha.
Kaçta yüz seviye oluyoruz biz? kırk, elli, iki bin U C. Sadece buraya iki bin U C vereceğiz, tamam mı kanka? iki bin U C'ye bunu açtık.
Tamam.
Hop. Bizi şimdi elli yaptı. Şimdi mevzuyu anlatıyorum sana. Royal Pass'i fullledik.
Ha.
Her şeyi aldık. Ve ekstradan oyun oynayarak, puan toplayarak biz bu verdiğimiz iki bin U C'yi tekrar alacağız.
Ha. Aa, mantıklı.
Yani çok çok oynaman lazım. Hazır mısın? En güzel kısım.
Hazırım.
Al bakalım.
A K M mi lan bu?
Yok e ben.
Ha. Ha, bu güzel, bu idare et.
Evet.
Mehmet! Bu ne lan?
Güzel değil mi? Beğendin mi?
Senden güzel. Aa güzel güzel çok beğendim.
Destansı lan. Baba bir tane daha destansı Emre. Verdiklerine bak, verdiklerine bak.
Zengin olduk Mehmet. Köşeye döndük oğlum biz. Ana o ne lan? En son bir şey verdi.
Bak şimdi bak.
İçinde verdi.
Baba baba destansı gösteriş oldu.
Destansı gösteriş mi oldum? Bir adam olamadık. Her şey olduk anasını satayım.
Bak bak şimdi Emre, seni bir tarz giydireyim, aklın başına gelsin. Bak nasıl?
Efsane.
Aynı bota benziyorum.
Baba fena. İsmini değişiyorum.
Yok yok ben kendime dedim oğlum bota benziyorum dedim.
He ben, ben de bana dedin sandım.
Kanka. Aa yok sen benden iyisin oğlum.
Şimdi hala emojiyum bak, Royal Pass'i aldık, fulllemiş olmuyoruz hesabı. Hala beş bin beş yüz U C'miz var. Yani
Ya hadi neyi bekliyorsun oğlum? Camın oğlu.
demem o ki şu an şurada kaç tane bizim şeyimiz var? Bekle. Baba bir dakika, sana bir buz diyarı çıkarayım da aklın başına gelsin.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Varmayan adam değildir lan.
İsmini değişiyorum.
Kabul ediyor mu lan? Ama çıkarmayan dediğim çıkaracağım dediğim.
Bekle lan. Eğer on tane varsa çıkaracağım. Var. İzle şimdi lan. Çıkarmayan adam değil lan.
Tamam lan. Değil lan.
Tamam lan. Hadi lan.
Değil lan.
Tamam lan.
Hadi lan. Hadi göster lan.
Geldi lan.
Gel lan buraya.
Hadi lan.
İn lan hadi.
Gel lan. Ben de gözlük takacağım.
İn lan.
Tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyorsun lan ya?
Hadi bekliyoruz.
Geldi.
Ya al geldi. Aha. Araba geldi lan Mehmet. Hadi. Lan Mehmet.
Emre bu Ferrari oğlum, Tesla lan bu.
Hani ne oldu Mehmet?
A Oğlum ben zaten adam değilim lan, hayırdır.
Adam mıymışsın Mehmet? Ee, öyle de. Keşke adamlığına girseydik. Yapan adam olacak hesap.
<laughs> Doğru, harbiden öyle olsa çıkarırdım belki.
<laughs> Yo ama ne yaptım?
İsmini değişiyorum.
Ama ama Allah çarpsın yapma lütfen, özür dilerim.
Değişiyorum. Bok Emre.
Bu konuyu Mehmet abi yapma. Mehmet abi adamsın.
Tamam tamam tamam. <laughs> Hazırsan kardeşim, ben bu bence diyorum ki bu Avalanche Suite'e basalım.
Gel.
Bak sana gösteriyorum, onu da göstereyim. Bak bunun tipi bu, birinci seviyesi bu. Güzel mi bu? Ağzı açık kaldı. <laughs> Sinek kaçacak, kapat lan. Sonra bak gelişmiş sureti böyle. Zafer yayını böyle bak. Odaya girişe bak. Odaya girişe bak Emre, bak bak bak. Odaya böyle giriyor. Gördün mü? Son seviyesi de böyle.
Oo. Lan yap ama onu yap yap. Hoşuma gitti. Zor. Hadi inşallah olur.
Ama çıkması kolay, yükseltmesi çok zor.
Ha.
Yükseltme ama çıkar, bir kere çıkarsa hep bizim envanterimizde kalacak.
Tamam o da olur. Birinci leveli de işimizi görür.
Tamam, önce o zaman gümüş parçacıkla açıyorum. Tamam, yıldız parçacığı, okey, sıkıntı yok. Yeniden yeniden.
Buradan bir bok çıkmadı Emre.
Şimdi kardeşim inşallah bak, inşallah çıkar. Kendi hesabıma çıkarttım.
Burnunla vur. Bak burnunla vur Mehmet. on tanesine burnunla vur.
Vallahi mı diyorsun?
Vallahi diyorum.
Burnumdan vursam çıkacak mı?
Çıkar.
Vurdum lan. Oy! Allah belanı, o çıktı sandım lan.
Al.
Başka?
Yok yok bak.
Uy, bir tane destansız şey verdi. Set verdi. Şey set diyorum.
Zafer.
Emoji verdi.
Tamam.
Oğlum inşallah çıkar emo lan. Kendimden çok soykan ağzına sıçarım git. Tamam okey Emre, devam ediyorum. Oğlum inşallah çıkar lan. Bismillah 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 bismillah. Sen bakma.
Dur bekle. Tamam bakmıyorum. Adamsın pokunu yiyen Mehmet. Adamsın, yapıyorum bu sporu. Dur atmayacağım bir şey bu sefer, kırmayacağım. Tamam sakinim.
Story at. Story at.
Yapma.
Story at. Ben hareketle Mehmet kardeşim çıkardı. Amin de.
Mehmet'in götünü aa, şey. Sonra atamıyorum, şarjım bitti.
İsmini değişiyorum. İsmini değişiyorum.
Tamam şarjım bitti. Vallahi atacağım atacağım atacağım.
<laughs> Emre çıktı çıktı Emre.
Aa.
Emre.
Adam. Oo nereye çıktı lan?
Daha hala da dört bin üç yüz U C'miz var kanka. Bak bak sete bak. Ka- çıkar şunu. Şuna bak. Kafalığı da çıkar. Emo.
Bunlar ben biliyor musun?
Tipe bak Emre.
Benden tipli anasını satayım.
Oğlum vallahi kolay değil lan. Yine iki de çıkarttım. Baksana şunun tipine. Bu yükseltilebilir bir set. Zor ha.
Yükseltebiliriz.
O zaman Mehmet ya.
Uy kanka dört bin üç yüz U C daha kaldı. O zaman ismini değişek.
Yok yok, ismini niye değiştiriyorsun sen taktın ismi. İsminden bir şey yok ya. İsmi çok güzel. Anca yaptım pokuru Mehmet abi ya.
Tamam okey. Şimdi ne yapabiliriz? Ekstra düşünelim. Bu hesabı daha güzel nasıl yapabiliriz düşünelim. Nasıl olarak neler var? Uğurlu P U B G sandığı var. Bu bir boka yaramaz. Buna gerek yok kanka.
Ya ne oğlum?
Ama klasikte sanki böyle denenebilir de zor çıkar.
Oo.
O da çıkmaz. Boş ver. O zaman bu çarktan devam mı etsek?
Devam edelim hadi.
Veya bin U C kalsın, gelecek sezonda direkt Royal Pass'i açarsın kanka.
Hadi. Mantıklı.
üç bin U C'yi burada yiyelim. Belki destansı çıkarırız.
Destansı neyi çıkarıyoruz kanka?
Bak onlar da şunlar kanka. Buradaki destansılar. Buradaki eşyalar. Yani buradakiler de çıkabilir. Okey okey devam ediyorum. Kapat gözünü bir daha kardeş.
Okey ki.
Bak izle şimdi. Attım.
Bakayım be.
Bak.
Bu ne Mehmet?
<laughs> Ne yapayım kardeş böyle şey.
Mehmet bu ne?
E, Emre sen aç dediğinde açayım kardeş, sen öyle de.
beş, üç, bir, at.
Açtım. Uy. Ya yine güzel verdi. Avatar verdi bir tane. Bir tane yıldız taşı verdi ve parçacık verdi. Okey, sıkıntı yok. üç bin U C'miz daha var. Kardeş e, iki tane tekli vuruyorum, tamam mı?
Ha.
İzle şimdi. Bak izle şimdi Emre, taktiği izle. Tamam mı? Şimdi bir tane onluyu yapıştırdım.
Onu da sana böyle gelmiş yapıştırmış. Çok güzel yapıştırmış.
İsmini değişiyorum.
Ya niye değiştiriyorsun oğlum? Açamadın açamadın. Beni niye suçluyorsun?
Benim suçum, özür diliyorum. Aç dediğinde açarım.
Aç lan.
Açtım lan. Emre Glut çıktı.
O! O! O!
Ol.
Ben yaptım.
Helal lan sana.
Ben yaptım.
Oo, bunları da verdi. Bak bak yeni yeni emojilerim var artık. Çok güzel emojiler.
Seni yenebilir miyim?
Beni yenemen kardeş, sen beni boş ver. O sonuncu Emre, son.
Aslan!
Neremden vurayım?
Göt e, şey kafandan vur.
İsmini değişiyorum. İsmini değişiyorum.
Kafandan dedim, kafan kafan.
Tamam kafamla vurdum. Gözlüğümden vurdum.
Ay vuramasaydın keşke.
Ah be, neyse bin iki yüz U C.
Senin kafan.
Tamam sıkıntı yok. bin iki yüz U C de gelecek sezonun Royal Pass'i olarak kalsın arkadaşlar. Bence Emre ciddi anlamda güzel bir hesap dizdik. Şunu çıkartmamız çok güzel oldu. Royal Pass'i fullledik. Yeni yeni silahlar çıkardık. Yeni bir levye çıkarttım. Şuna bak Emre.
Oo, o böyle hareket ya, girişi böyle yapacağım.
Yani. Bak dur onu da göstereyim sana. Bak bak izle şimdi. Harekete bak şimdi. Oo. Bir de şuna bak. Bak.
Ne yapıyor lan bu manyak?
Gördün mü?
Oo.
Tabii tabii. Yani genel olarak çok çok güzel emojiler.
Başka ne var?
Ondan sonra hesabı güzel bir şekilde dizdiğimize inanıyorum arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadar dizdim. X suite bile yeterli bizim için. Emre kardeşime yorumlarda bol bol hayırlı olsun demeyi unutmayın. Emre'cim demek istediğim bir şey var mı? Bana teşekkür falan etmek istersen edebilirsin ya.
Teşekkür ederim.
E, rica ederim, ne demek kardeş, her zaman. İsmini değişiyorum. Gördüm ismini.
Ya ne dedim, ne dedim?
<laughs> Gördüm.
Yo yo yapma Allah aşkına lütfen bak özür dilerim özür dilerim.
Bakın. Özür dile.
Vallahi özür dilerim Mehmet. Onları sileceğim ya, bu, bunları silebiliyoruz mu isim değiştirme karakter?
Bu videoya, bu videoya on beş bin like gelirse Emre'nin ismini değiştireceğim.
beş bin like gelecek. Yok lan on beş.
on beş bin like gelirse hesabını değiş, ismini değiştireceğim.
otuz beş bin gelirse hesabı efsane yapacağım mı?
Yapacağım lan.
Tamam lan arkadaşlar Allah aşkına bak benim hesabım için sonra ben sizin hesabınızı veririm. Bak bana güvenin. <laughs> Mehmet'ten daha şeyim. Bana güvenirseniz pişman olmazsınız. Sizleri seviyorum. otuz beş bin like bekliyorum.
Bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bol bol beğeni ve abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni yıl gelmeden bir üç yüz elli bine yaklaşırsak harbiden çok mutlu olurum. Kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
İsmini değişiyorum.
Öyle yaptım oğlum, bay dedim lan, bay dedim. Bir şey yapmadım.